Kim bir insana hayat verirse bütün insanlığı kurtarmışçasına sevap kazanır buyuruluyor. Siz organlarınızın kullanılmasına izin veriyorsunuz. Bir değil sekiz tane insanı kurtarıyorsunuz.
üç dokuz Kasım Organ Bağış Haftası. Bu kapsamda Erzurum Şehir Hastanesi'nde bir bağış sekiz hayat temalı panel düzenlendi. Panelde Sağlık Bakanlığı Doku Organ Nakli ve Diyaliz Hizmetleri Daire Başkanı Fatih Kacıroğlu bir sunum yaptı. Sunumda organ bağışının donör ve kadavra olmak üzere iki başlıkta tanımlandığı hatırlatıldı. Organ naklinde eşleştirme ve dağıtım tamamen hasta odaklı yapılıyor dedi.
Eşleştirme ve dağıtım işlemleri herhangi bir şekilde dışarıdan müdahale olmadan tamamen otomatik olarak hiçbir adaletsizliğe mahal vermeden, kafalarda soru işareti varsa bunu gidermek adına söylüyorum. Hiçbir şekilde torpilin veyahut da önceliğin söz konusu olmadığı tamamen hasta odaklı bir sistem ve dünyanın en başarılı sistemlerinden bir tanesi. Gelişen bilimsel şartlara göre, ülke şartlarına göre tabii revizyona da açık.
E-Devlet üzerinden organ bağışı yapılabiliyor. Kacıroğlu bugüne kadar vefatından sonra organlarının kullanılmasına izin veren kişi sayısını da aktardı. Türkiye'de otuz bir binin üzerinde organ bekleyen hasta bulunuyor.
Kornea da dahil olmak üzere otuz bir binin üzerinde organ bekleyen hastamız var. Bunun yirmi üç bin altı yüz otuz üçü böbrek bekleyen hastamız, büyük yekünlü bunlar oluşturuyor. altmış beş bin diyaliz hastası içerisinde yirmi üç bin tanesi kadavradan organ nakli olmak için bekleme listesine dahil olmuş durumda.
Panel doktor ve personele sertifika ve plaket verilmesiyle sona erdi.